Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Yerden gol peşinde. Kafayla şut çıkardı. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Kafasıyla vurdu. Korner kesildi. Ceza sahasına doğru. Sub-Zero kendi kalesine attı ve taraftarları çift gol kullanıldı. Vücudunu siper ediyor. Ters yön kullanıldı. Ayağının içiyle vurdu. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Korner kesildi. Durmadan zıplıyor. Gol, gol, gol. Güç engelleyici kullandı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Maçı yarıladı. Kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Güzel bir kafa vuruşu. Yerden yuvarladı. Mükemmel bir gol. Mağlup oyuncu erken pes etti. Topu kafasında sektiriyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçta son düzlüğe girdi. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Top ağlarla buluştu. Yerden sert vuruş. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Allah'ım gol! Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Oy kafayla attı. Gol! Gol kafayla! Güzel bir maç izliyoruz. Şansını kafayla denedi. Gol geldi! Gol geldi! Maç bitmek üzere. Vurdu ve gol! Üstten gol peşinde. Kafayla topu uzakta. Gol! O kadar kolay değil dedi. Maçta akıl dolu bir vuruş. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Hakem son düdüğü çaldı. Süre bitti.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başı. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Yerden yuvarladı. İki oyuncunun da buz kale süper gücü kullanıldı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Kafa vuruşu geldi. Yerden gol peşinde. Direkt. Zıplıyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden bir şut. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Rakibinin altından gol peşinde. Kafayla şut çıkardı. Yine alt, büyük kafa zamanı. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Top direğe çarptı. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Direkleri dövüyor. Maçı yarıladık. Ceza sahasına doğru. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu maç sürekli direği dövüyor. Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Golü engelledi. Bu nasıl zıplamak? Bu nasıl gol, kendi alanına attı. Bir anda kayboldu. Yokken vurdu ve gol oldu. Süper güçler devre dışı. Alttan gol amaç. Gol, gol, top fileler. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Aman Allah'ım, küçük kaleye gol attı. Maçta ekstra süre kullanıldı. Şansını kafayla denedi. Rakibini şut kendi kalesine attı. Kale gözden kayboldu. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Harika. Güzel bir kafa vuruşu. Maçta son 5 saniye. Sürekli bu kez kafayla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. İşte son düdük. Bakalım kim önce davranacak? Ceza sahasına doğru iki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. İyi vurdu. Kafayla şut çıkardı. Harika bir maç çıkarıyor. Topu kafasında sektiriyor. Gol! Kale büyüdü. Büyük kaleyle ve işte gol geliyor. Kale büyütüldü. Top direğe çarptı. Ağları deldi. Aniden büyük kafa ve gol. Büyük kafa kafasını büyüttü. Şansını üst taraftan işte büyük kafa maç top alev aldı. Gol, gol, gol. Yukarı topu göremiyoruz. Ron topla kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Oyuncuların hala bu golü adeta rakibine hediye etti.
Kafayla top kendi ağlarında. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Yerden yuvarladı. Kalesinde devleşti. Bu maç sürekli direği dövüyor. Yerden sert vuruş. Maçı yarıladık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Kendi ceza alanına yakın oyun. Mükemmel bir kafa. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ceza sahasında aman Allah'ım, gol gol gol. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Rakibinin altından gol peşinde. Gol geldi, gol geldi. Ceza sahasına doğru ve son 10 saniyeye girdik. Harika bir maç çıkarıyor. İşte bu kadar. Yerden gol peşinde. Maçta son anlar. Top iki taraf arasında ve son düdük. Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Şansını kafayla denedi. Yerden yuvarladı. İlk gol geldi. Havadan vuruş. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Fileleri havalandırdı. Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Kalesini gole kapadı. Gol, gol, gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Topu kafasında sektiriyor. Anlaşılan oyuncular işte gol. Maç oyuncu dondu. Rakibin oyun dışı bırak, buzu kırdı. Sub-Zero misali kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Ve gol!
Yerden sert vuruş. Maçı yarıladık. Ağları deldi. Topu görse bomba der sözü gerçek oldu. Farklı kaleci basıldı. Kalesini mükemmel savunuyor. Ceza sahasına doğru. Güçleri geçici olarak engelledi. Golü üstten arıyor. Maçta son düz. İşte gol! İşte gol! Gol! Top ağlarla ve şimdi kale kocaman oldu. İki oyuncu da çok istekli. Vurdu ve gol!